Usta gazeteci Hıncal Uluç, Sabah gazetesinde yer alan köşesinde Avrupa maçlarını Exxen'de yayınlayan Acun Ilıcalı'yı çok sert sözlerle eleştirdi. Acun'a milyarlar yetmedi diyen Uluç, Exxen'in maçları bir dakika geriden yayınladığını belirtti. Nokta İşte Hıncal Uluç'un bugünkü yazısından o bölüm nokta nokta Acun'a milyarlar yetmedi. Şimdi de Avrupa maçlarının yayın hakkını almış. Exxen'e abone olmanız yetmiyor. Bir de o pakete abone olacaksınız. Nokta beş yüz kağıt daha nokta nokta maçları internet üzerinden yayınlıyor. Ben de UEFA resmi sitesinden dakika dakika maçı anlatan ve yorumlayan resmi görevliyi takip ediyorum ya. Fark ettim ki, Exxen maçı bir dakika geriden takip ediyor. İnternet yayını nerelerden dolanıp geliyorsa maçı bir dakika geciktiriyor Exxen. Mesela, Pelkas'ın penaltıyı kaçırdığını ben tabletimde okuduğumda, ekranda Pelkas daha topun başına gelmemişti. Biri penaltı kaçtı galiba dedi. Hıncal abinin suratına baksanıza. Sadece geriden gelse iyi. Ses ve görüntüler bozuk. Ara ara da ekran donuyor. Haftaya gene Avrupa maçlarımız var. Millet gene ızdırap çekecek. Hem de Smart, hem de Digiturk'te kanalları olan Acun bunları kullanmıyor. Milyonlarını artırmak için Exxen'i kullanıyor. Nokta nokta Peki en büyük eğlencesi futbol izlemek olan halkı düşünen kim olacak bu ülkede? Futbol Federasyonu mu? Güldürmeyin beni nokta nokta Spor Bakanı mı? Yetkisi yok nokta nokta Acun'a Avrupa maçlarını internetten değil, sahibi olduğun kanallardan ver diyecek ve dediğini yaptıracak bir tek kişi biliyorum. Kendisi de futboldan gelme Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan nokta nokta Ayrıca bu ülkede işlerin en hızlı sonuca bağlanması, ancak başkan el koyarsa mümkün oluyor. Öğrendik artık nokta nokta Dünyanın başkenti New York'ta dünyaya meydan okuyan, gökleri delen Türk evi, arkasında Erdoğan olmasa bu kadar zamanda biter miydi, sanırsınız? Lütfen başkan lütfen. Şu Acun'u çağır, ne olur. Adı Blog Test.